Hiç kalabalığın ortasında en sessiz sen oldun mu? Yalnızlık hissettiysen, etrafın insanlarla çevriliyken bile. Sanki herkes birbiriyle konuşuyor, gülüyor, hayat akıyor. Ama sen bir adım geride, kendi sessizliğinde kalıyorsun. O anlarda kalabalığın ortasında bile kendini görünmez hissetmek mümkün. Belki de herkesin arasında en çok kendinle baş başa kalıyorsun. Ruhun dünya gürültüyle dolarken sessizleşiyorsa, bu video senin için. Cumartesi gecesi dışarıda hayat devam ederken, sen kendi iç dünyanda bir huzur arayışındasın. Şehrin ışıkları parlıyor, insanlar eğleniyor ama senin içinde bir sessizlik büyüyor. Belki de bu sessizlik, kendini bulmanın ilk adımıdır. Şehrin gürültüsü artıyor ama içeride kendine çekildiğini hissediyorsun. Dışarıda korna sesleri, kahkahalar, konuşmalar yükselirken, senin içinde bir dinginlik var. Bazen bu sessizlik huzur verir. Bazen de bir boşluk gibi gelir. Ama unutma, bu his yalnızca sana ait değil. Seslerle çevrilisin ama sanki kimse seni gerçekten duymuyor gibi. Herkes konuşuyor ama senin sesin içinden çıkmıyor. Belki de anlatacak çok şeyin var ama kelimeler boğazında düğümleniyor. O anlarda sessizliğinle var oluyorsun. Bazen, boşluk olmayan, aksine sessiz bir davet olan bir sessizliğe çekiliriz. O sessizlik, içsel bir huzurun kapısını aralar. Belki de bu, ruhunun dinlenmeye ihtiyacı olduğunun bir işaretidir. Sessizlik bazen en güzel dua olur. Hatırla Peygamber Yahya'yı, Vaftizci Yahya'yı, o kalabalıkta değil, çölün sessizliğinde ilahi olana yakınlık buldu. Konuşmadı. Konuşmasına izin verilmedi. O sessizliğin içinde Rabbine yaklaştı. Bazen en derin cevaplar en sessiz anlarda gelir. Çünkü bazen kelimeler durduğunda gerçek en yüksek sesle yankılanır. Sessizlik, kalbinin sesini duyman için bir fırsattır. Dış dünyanın gürültüsü sustuğunda, içindeki hakikati daha net duyarsın. Bu gece söyleyecek hiçbir şeyin kalmadığını hissediyorsan, belki bu bir zayıflık değildir. Belki de bu ruhunun dinlenmeye, susmaya ve sadece hissetmeye ihtiyacı olduğunun bir göstergesidir. Sessizlik bazen en güçlü cevaptır. Belki de kalbinin daha derin bir şeye yer açma şeklidir. Hadi birlikte sessiz olalım. Sessizliğin içinde birbirimizi ve kendimizi daha iyi duyarız. Bazen en güzel paylaşımlar kelimeler olmadan yaşanır. Ve bırak bu sessizlik bizi Allah'a daha da yaklaştırsın. Dua bazen sessizce edilen bir fısıltıdır. Kalpten çıkan bir niyaz, kelimelere ihtiyaç duymadan Rabbine ulaşır. Çünkü bazen sessiz bir gecede, yıldızların altında yalnızca sen ve Allah varsın. O anlarda, sessizliğin en derin dualara dönüşür. Senin sessizliğin, gerçekten duyulduğun zamandır. Şimdi gözlerini kapat, fısılda RabbimBiliyorsun. Söyleyemediklerin bile O'na ulaşır.
Bu yeterli. Sessizliğin en güzel duan olabilir. Ve unutma, Yahya gibi olanlar az olabilir ama onların sessizliği, duaları ve içtenliği dünyada yankı bulur. Herkesin konuştuğu bir dünyada sessiz kalabilmek bir erdemdir ve bil ki duaların her zaman uzağa yankılanır. Sessizliğin Allah'a ulaşan en saf sesindir.